Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Sonic C D'ye üçüncü bölümden devam edeceğiz. E, bunu gene ilk iki videonun ardına çekiyorum. Çünkü bugün Sonic C D'yi bitirmek istiyorum. Bu arada... Abo ne oluyor lan? Bunlar ne ya? Şunu alalım. Future aldık ya. Öf. Bunun pest şu anki hali çok güzel, gitmeyelim be. Ne oluyor lan? Checkpoint aldım yanlışlıkla. Ne yaptım oğlum ben? Ne oluyor bana? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Anasını satayım. Geç. Bu ne la? Tüm yüzüklerimi kaybettim. Yüzük ve checkpoint işte bu. Oyun sen kral, baba, pro, sigma, o tarz. Sal beni, döndürüyor pezevenk. Ananın. Yeter artık, yukarı götürme beni. Çocuk adam. Ne oluyor aynı? Are you serious right now? Are you serious right now? Ben de buradan gidi. Ne, ne oldu? Ne oluyor oğlum Allah aşkına ya? Bu ne lan? Bu, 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 bu oyun çok brain rot bu arada. <laughs> Beynim çürüdü. Kanka yukarı çıkmayacaksam aşağı inmeyecek miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Ama galiba şuraya gitmem gerekiyor. Ben ne tarafa gideceğim Allah'ım?
Ben geriye doğru gidiyorum şu an ama. Bu ne? Geriye doğru gitmemem gerekiyor bence ya. Hani her ne kadar gitsem de bence yapmamam lazım. Evet. Oh my god man, bitirdik. üç dakika sürdü. <laughs> Neredeyse dört dakika. Ama bölüm karışık arkadaşlar, benim suçum değil ya. Metal Sonic'le ne zaman karşılaşacağız acaba? Ben asıl onu merak ediyorum. Güzel. Abi çok erken atladık. Ne oluyor lan? Benim beynim yetmemeye başladı bu oyunda olan şeylere. Anladım. Galiba. <laughs> bir dakika beş saniyede bitmiş. Bu, bu bölümde net iki dünya oynarız. Çok kısa geçiyor şu an. Gerçi dünyalarını hızlı bitiriyorum. Ya ne oluyor? Bu sefer ee, ne diyeyim? Boss çok uzun sürüyor ya. <laughs> Koş. Götür beni aya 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 aa, burası. O ne lan? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor amına koyayım. Bu ne? Küçük parçalardan hasar yiyor muyum acaba? Asıl önemli olan o zaten. Hayır. Tam bunların üstü küçük parçalardan da kesin hasar yiyorum. E kanka.
Vur. Yapacağın oyunun amına koyayım ya. Ama güzel boss. Güzel boss da. Yo hell no nigga. Of, benim ilk bindiğim hep yavaş gidiyor galiba. Sonradan değiştirmem lazım. Değil mi? Ananın... Hayır, en aşağı düşme. Hayır. Hayır. I fell into deep. Kaya yok. Kaya sonradan geldi. Ama kanki... Ben niye yanımdakini atlamıyorum da gidip en ortadakini atlıyorum ki? Kesin bunu sekiz kere tekrar edeceğiz. Çoğu boss eski oyunlarda da sekiz vuruşa ölüyor ama bunu sekiz kere tekrar edersek büyük ihtimal video beş saat falan olur. İkinci dünyada değiliz değil mi daha? İlk dünya. İki dünya oynayamayabiliriz. Size söyleyeyim. Aleve kafa attım. Bunlardan net hasar yiyoruz ya. Emin olsam yemediğimizden ona göre oynayacağım da. Emin değilim işte, sorun orada. Denesem mi bir tane, yok. Tamam, onlardan hasar yemiyormuşuz. Oh you little shit. Diken atmaya başladı pezevenk. Ben oraya nasıl çıkayım? Ben oraya nasıl çıkayım? Kafam oraya denk geliyor. Amına koyayım. Oh. Başta attıklarında bir şey yok en azından. Şunlara istediğim gibi kafa atabiliyor. Ananın ki. Seni little zenci shit. Vurdum ya ha. Kaç kere vurmam lazım ya. O sıkıntı. Oğlum şu daha uçta, benim ona geçmem la- Yaptım lan. What the fuck? Nereden başlıyor? Okey. Ben taktiği çözdüm babuş. Tam uçacağın sırada zıpla. Öyle bir taktik yokmuş. Onu anladık. Ezildim. Sen ciddi misin bak. Her seferinde yaptığım gibi gene daha çok yukarı gideyim dedim. Bu sefer tavana çarptım. Are you serious bro?
Demek ki bazen alışkanlıkları bırakmamız gerekiyormuş. Bunu öğrendik Sonic oynayarak. Vay. <sighs> Bu benim Sonic bir videosunun ilk bölümüne dönecek. İlk bölüm değil. Dördüncü bölümüne dönecek sanırım.
Seni küçük pezevengin. Lololololololo.
Ne olur otuz sekiz kere vurmam gerekmesin kanka yani. Bir, bir, bir iki kere vurayım öl kanka yani. Hayır, eziliyorum. <laughs> Ne oluyor? E bu pezevengin aşağı düştü. Bu kadar mıydı? Ciddi misin sen? Ulan pezevenk, yakaladım seni. Kanka ben yakaladım bu arada yani. Gördünüz, ben yakaladım mı? Yakaladım. Bizim karakter yakalamadıysa beni ilgilendirmez. Neyse. Bu videoluk bu kadar mı olsun? Kısa bir video mu olsun? Bir bakayım. Son dünyası oynarız. Son dünya değilse videoyu bitiririm. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.